Sincan Belediyesi düzenlediği go kart turnuvasıyla basın mensuplarını yarıştırdı. Birçok gazete ve televizyon temsilcisinin katıldığı yarışta SES T V ekibi favoriydi. Heyecanlı dakikaların yaşandığı yarış boyunca SES T V ekibi birçok yarıştan galibiyetle çıktı. Ancak yarış sonunda birincilik koltuğuna oturamadı. Gokart turnuvasında birinciliği Zaman Gazetesi ekibi elde ederken SES T V ekibi kıl payı farkla ikincilik koltuğuna oturdu. Kazananların plaketlerini Sincan Belediye Başkanı Hasan Altın verdi.